Merhaba arkadaşlar, Film Analizi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olup yoruma kalp bırakarak bana destek olabilirsiniz. Gönül Dağı'nın yeni bölümünde neler oluyor arkadaşlar? Çiftçi Abdullah'ın rahatsızlığının ardından amca oğullarının kasabaya geri döner. Çiftçi Abdullah iyileşene kadar Taner'in evinde kalacaktır. Bu süreçte Kenan ve Veysel arasında gerginlikler yaşanacaktır. Halime Taner'in bir şeyler sakladığından şüphelenir. İrfan babası için endişelenerek kasabaya gelir. Halime İrfan'ın yaşadığını nasıl öğrenecektir? Ramazan müzik yapımcısının yanına giderek onunla görüşür. Acaba Ramazan müzik yapımcısını ikna edebilecek mi? Kiraz Süslü Badgül'ü çalışmalara bir türlü başaramayız. Sefer'in bu işte bir parmağı olduğunu düşünen Kiraz ne yapacaktır? Yapımcılara gücümüzü göstermek ve dizimizin devamına destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek, yorumlara kırmızı kalp bırakarak ve videoyu güçlendirmek ile kanalımıza ve videoya, diziye destek olmuş olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki analiz videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.